Tekkeköy ile Kutlukent bölgesini birbirine bağlayacak bulvarın geçiş güzergahında yer alan otuz dört tonluk demir köprü karadan yürütülerek yeni yerine taşındı. Belediye ekipleri tarafından otuz dört ton ağırlığındaki yirmi iki metre uzunluk ve altı metre genişliğindeki demir köprünün taşınması için özel bir çalışma gerçekleştirildi. altı günlük çalışma sonucu Kirazlık Deresi'nde bir yol açıldı. Vinçlerle tıra yüklenen demir köprü açılan yolda karadan yürütülerek yeni yerine taşındı. Tekrar kurulumu yapılan köprünün birkaç gün içinde araç geçişlerine açılması planlanırken demir köprünün kaldırıldığı alanda bulvar geçişlerini sağlayacak genişlikte yeni bir köprü yapımı ile bulvar çalışmaları devam edecek.